Hepinize sevgiler arkadaşlar. 2-8 Ağustos haftası Koç ve yükselen Koç burçları neler bekliyor? Oradan başlayarak anlatalım arkadaşlar astrolojik etkileşimleri. Biraz zorlu bir haftaya giriş yaptığımızı ifade etmem gerekiyor. Haftanın hemen başında arkadaşlar Güneş'in ve Merkür'ün Satürn'e karşıt pozisyonda yer alacağını belirtmeliyiz. Güneş ve Merkür ikisi de Aslan Burcu'nda, Satürn de Kova Burcu'nda arkadaşlar. Burada daha ziyade egosal anlamda karşımızdakilerle iletişimlerimizde bazı sıkıntı ve sorunların gündeme gelebilmesi yönünde etkiler hissedebiliriz. Satürn'ün içinde yer aldığı alan sizin adınıza sosyal çevre ve arkadaşlık ortamlarını ifade eden alan olduğu için sosyal çevrenizde yaşça, tecrübe anlamında sizden deneyimli kişilerle iletişimlerinizde bazı iletişim kopuklukları söz konusu olabilir. Sizin kendinizi göstermenizi, biraz daha kendinizi net ifade etmenizi engelleyici bir takım unsurlarla, mücadelelerle yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Bu etki haftanın geneline aslında yansıyor durumda. Haftanın sonuna doğru ise arkadaşlar, hatta haftanın sonunda diyelim, pazar günü Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek arkadaşlar. Aslında normalde astrolojide yeni aylar yeni başlangıçları temsil ediyor. Dolayısıyla hani Aslan Burcu'nda bir yeni ay olması kendinizin böyle liderlik özelliklerini ön plana çıkartacağınız, aslında hayatınızda o figüran rolünden başrol oyuncusuna terfi edeceğiniz bir dönemi başlatıyor gibi düşünün. Yani kendi hayatınızın kontrolünü elinize almakla alakalı Aslan Burcu'nda bir yeni ay olması. Fakat bu yeni ay Uranüs'le stresli bir etkileşim içerisinde. Uranüs ani beklenmeyen sarsıcı, yıkıcı değişimleri ifade ediyor. Aslında hani daha inovatif, daha modern, hayatımıza yenilik kazandırmak, daha yenilikçi ilerleyebilmek konusunu ifade eder. Fakat tabii bunu yaparken çok tatlı bir şekilde yapmıyor Uranüs. O değişimi bir anda karşımıza çıkartıveriyor. Ve hani Uranüs'ün sert bir etkisinin olması yeni aya, bu yeni başlangıç konularında da bizi biraz zorlayıcı etkilerin ön plana çıkacağını, bizi belki sarsacak bir takım gelişmelerle yüzleşeceğimizi aslında ifade ediyor. Sizin adınıza Aslan Burcu, aşk, çocuklar, hobiler, yatırım, borsa, finans kategorilerini aslında barındıran alanı ilgilendiriyor. Dolayısıyla hani yeni aşkla ilgili beklentisi olan arkadaşlar olabilir veya belki çocuk sahibi olmakla ilgili planları olan arkadaşlar olabilir. Diğer taraftan bir hobiniz varsa onu hani biraz daha parlatmak, ete kemiğe büründürmekle alakalı olan girişimleri belki ortaya çıkartabilirsiniz. Veya yatırım, borsa, finans konularıyla ilgili hani mevcut kazançlarınızı arttırma yönünde bir takım hareketlilikler söz konusu olabilir veya siz böyle bir arzu hissedebilirsiniz. Bununla ilgili fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Uranüs ise Boğa burcunda arkadaşlar. Burası sizin finansal kazanç alanınız. Yani Uranüs'ün buradan sert bir etki yaratıyor olması finansal kazançlarınıza gerçekten dikkat etmeniz gereken bir durumu ifade ediyor. Ve ani beklenmeyen sarsıcı etkilerden bahsettiğim için mesela örnekler vermek gerekirse şöyle şeyler olabilir. Belki aşk beklentiniz var, hayatınızın aşkı gündeme geliyor veya hayatınızda birisi var. Onunla evlenme kararı alıyorsunuz ama parasal konular bunun için çok yeterli değil.
Veya hani parasal anlamda bir anda hiç beklemediğiniz bir gelişmeyle karşılaşıyorsunuz. Belki işiniz, kariyerinizle alakalı olan konularda, meselelerde bir takım sıkıntılarla yüzleşiyorsunuz. Ama aynı zamanda bir hobiniz var. Onu parlatıp işte para kazanmayla ilgili, alternatif kazançlarınızı arttırmayla ilgili belki bir takım gelişmeler söz konusu olur veya bunu yapmak zorunda kalabilirsiniz. Veya işte çocuk sahibi olmakla ilgili güzel haberleri alıyorsunuz ama parasal durumlarınızı toparlamanız gerekiyor çünkü hani çocuk masraflı gibi düşünebilirsiniz aslında. Hani işin içerisinde bir para var ve parasal anlamda böyle bir anda sarsıcı bir takım etkiler, belki para kayıplarıyla ilgili bir takım konular, yani parasal kazançlarınızı modernize etmenizle ilgili bir takım gelişmeler hayatınıza gelecek bu yeni ay zamanında ve bu konu daha ziyade işte aşkla alakalı olan konular, belki çocuklar, belki çocuk sahibiyseniz onun eğitimi geleceğiyle alakalı bir takım yeni harcamalar durumu söz konusu olabilir. Veya işte hobi olarak gördüğünüz konuları biraz daha net bir şekilde paraya dönüştürebilmekle ilgili fırsatlar verebilir. Yatırım, borsa, finans konularından söz ettik. Bu dönem bence hani yeni yatırımlar yapmak veya riske girmek için hiç iyi bir zaman değil arkadaşlar. Finansal anlamda Uranüs'ün sert etkisinin olması buralarda para kayıplarını gündeme getirebilir gibi duruyor arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Koç burçları. 2-8 Ağustos haftası Boğa ve yükselen Boğa burçlarını anlatalım arkadaşlar. Ne gibi etkileşimler var? Biraz stresli bir haftaya giriş yapıyor olduğumuzu söylemem lazım. Haftanın hemen başında Güneş'in ve Merkür'ün Satürn'le karşıt pozisyonda yer alması biraz sert etkilere yol açabilir. Güneş ve Merkür ikisi de Aslan Burcu'nda, Satürn de Kova Burcu'nda arkadaşlar. Burada özellikle iş veya kariyer meseleleri konusunda yönetici pozisyonunda olan veya işte tecrübe işin patronu olan kişilerle diyaloglarınıza çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin kendinizi göstermeniz ya da fikirlerinizi açığa çıkartmanız konusunda bir takım baskılamalar, engellemeler söz konusu olabilir. İletişimlerde siz yokmuşsunuz gibi davranan yöneticiler biraz daha peydah olabilir veya haftanın başında bu konu sizin biraz canınızı sıkabilir aslında. Biraz ego ve güç gösterilerinin sıkıntı yaratmasıyla alakalı bir etkileşimdir arkadaşlar. Diğer taraftan tabii ki işiniz, kariyerinizle alakalı olan konularda elektrik kesintileri, internetle alakalı iletişimsel problemler, belki işte telefonunuzla alakalı bir takım sorunlar, toplantı, görüşme trafiğinde bir takım aksamalar yine gündeme gelebilir gibi duruyor. Haftanın sonuna geldiğim zamansa Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Pazar günü arkadaşlar 8 Ağustos tarihinde gerçekleşiyor. Normalde astrolojide yeni aylar yeni başlangıçları simgeliyor ve Aslan Burcu'nun temasında olduğu için hani hayatınızda figüran rolünden çıkıp artık hayatınızın kontrolünü, o başrol oyunculuğunu üstlenmekle alakalı şeyleri ifade eder Aslan Burcu'ndaki yeni ay.
Burası sizin ev, aile, yerleşim, taşınma ve yer değiştirme konularınızı ifade eden alanınız. Dolayısıyla burada bir yeni ay olması aslında evinizi değiştirmek, evinizde belki bir takım değişimlere gitmek yönünde bir takım fırsatları da gündeme getirebilir. Fakat bu yeni ayın Uranüs'le stresli bir etkileşimi var. Uranüs Boğa burcunda arkadaşlar, sizin burcunuzda zaten. Dolayısıyla kendinize yaşam ideali, yaşam hedefi olarak koymuş olduğunuz konularda ani beklenmeyen değişiklikler yüzünden bunu yapmanız gerekebilir. Yani Uranüs zaten ani, beklenmeyen, sarsıcı gelişmeleri ifade eden bir gezegen. Aslında hayatlarımızı modernize etmek ve yenilemek, daha inovatif bakış açılarına kendimizi adapte etmekle alakalı şeyleri ifade ediyor. Yeni aya stresli bir etkileşiminin olması, hani buradaki o değişimi veya o yeniliği çok da böyle isteye isteye değil, mecbur kalarak yapmak yönünde bir etki beraberinde getirebilir. Burada dediğim gibi hayatınızda gündeme gelebilecek konu ve olaylar bu kariyerinizle bağlantılı da olabilir. Buradaki değişiklikler belki evinizde yapmak zorunda kalacağınız bir takım yenilikleri de sürükleyebilir. Bu yeni ay zamanıyla birleştiği için söylüyorum bunu. Belki hani şöyle şeyler olabilir. Belki yaşamış olduğunuz yeri değiştirmek istiyorsunuz. Öyle bir şeyle karşılaşırsınız ki belki işle alakalı, kariyerle alakalı bir sonlanma söz konusu olur. Artık hani bulunduğunuz yerden başka bir yere taşınıp artık şansınızı belki orada denemek yönünde bir takım şeylerle yüzleşmek isteyebilirsiniz. Boğa burcu değişime çok açık bir burç değildir arkadaşlar. Dolayısıyla burada hani özellikle Boğa burcundaki Uranüs'ün yeni aya sert etkileşimi hayatınızda isteseniz de istemeseniz de o değişimi yapmak zorunda kalmayı ifade ediyor gibi duruyor. Burada daha ziyade hani eviniz ve yaşamış olduğunuz ortamla alakalı, belki kariyerle alakalı konuları da içine alabilecek şekilde bir takım değişimler söz konusu olabilir gibi duruyor. Buradaki hani o değişimin tam olarak hangi alandan ve hangi yönden geleceğini ise hani bir sonraki hafta daha net görüyor oluruz. Yeni ayın ışığını aydınlatması, ayın büyümeye başlamasıyla birlikte diyelim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili boğa burçları. 2-8 Ağustos haftası İkizler ve yükselen İkizler Burcu'ndan devam edelim arkadaşlar. Biraz zorlu bir haftaya giriş yapıyoruz. Haftanın hemen başında pazartesi günü Merkür ve Güneş'in Satürn'e karşıt pozisyonlarda yer aldığını ifade etmem gerekiyor. Burada Merkür ve Güneş Aslan Burcu'nda ikisi de, Satürn de Kova Burcu'nda tabii ki tam karşılarında yer alıyor. Burada özellikle tabii ki hani Güneş'in ve Merkür'ün Aslan Burcu'nda olması, egosal anlamda kendimizi göstermek ve ortaya koymak istediğimiz konularda bir takım engelleme ve kısıtlamalarla yüzleşmek durumunda kalmak, yaşça tecrübe anlamında patron belki olarak gördüğümüz kişilerin bizi engellemesi, kısıtlaması, O kendimizi gösterip ortaya koymak istediğimiz alanlarda biz yokmuşuz gibi davranmaları ve hani belki de bizi terslemeleri yönünde etkileri beraberinde getirebilir. Hani burada bizim kendimizi göstermemizle alakalı olan konulara bir baskılayıcı unsur olarak yer alması durumu söz konusu. Bu özellikle Güneş'in ve Merkür'ün içinde yer aldığı alan sizin adınıza yakın çevre, yakın çevre iletişimleriniz, yetenekli olduğunuz alanlar, belki eğitim konularını içerisinde barındıran alan, belki seyahat, tatil programı veya dijital interneti içerisinde barındıran satış pazarlama konularını içeren alanlarda kendinizi göstermeye çalıştığınız ne varsa diyelim, ne gibi bir iş veya proje varsa tam karşısında Satürn'ün <clears throat> bunu engelleyen ve hani o projeyi hayata geçirmenizi bir şekilde kısıtlayan şartlarının var olduğunu bilmenizde fayda var diyebilirim. Haftanın sonuna geldiğim zamansa 8 Ağustos tarihinde Aslan Burcu'nda bir yeni ay olacak arkadaşlar. Yeni ay astrolojide yeni başlangıçları temsil ediyor genel olarak. İşte biraz önce konuştuğumuz gibi hani o yakın çevreniz, onlarla iletişimde olduğunuz konular veya dijital interneti içerisinde barındıran satış pazarlama konularında o projeyi hayata geçirebilmekle ilgili aslında güzel bir zaman. Burada özellikle bu projeyi hayata geçirmek konusunda destek alacağınız kişilerin bir takım işte hani onlarla orta noktayı bulmaya çalışmak, fikir ayrılıklarını gidermeye çalışmak, ben bilirim, ben yaparım demekten ziyade biraz daha onlardan da görüş alarak ilerlemeye çalışmak çok daha doğru olacaktır. Bu yeni ay zamanında Uranüs'ün sert bir etkileşimi var arkadaşlar yeni aya. Uranüs ani beklenmeyen sarsıcı yenilikleri ve değişimleri ifade eden gezegen. Hayatlarımızı aslında modernize etmeyi ve hani o daha inovatif bakış açılarıyla ilerlemeyi aslında sağlıyor. Fakat tabii ki sert bir etkiyle bunu yapıyor olması, beklemediğimiz bir takım gelişmeler sonunda o değişimi yapmak zorunda kalmayı ifade ediyor aslına bakarsanız. Yani bu yeni ay zamanında üzerinde çalıştığınız iş ve projeyi parlatmakla alakalı zaten uğraş veriyor olacaksınız ama hani ani beklenmeyen bir takım gelişmeler, belki içsel endişeleriniz veya hani bir takım özgüven sorunları bu konuyu hayata geçirmeniz konusunda sizi bazı engellemelerle, sıkıntılarla sınava tabi tutmaya veya test etmeye çalışabilir. Uranüs Boğa burcunda olduğu için parasal, finansal konularla alakalı da bir takım endişeli durumlar bu süre zarfı içerisinde gündeme gelebilir. Biraz daha temkinli hareket etmeye çalışmakta fayda olacaktır arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili ikizler burçları.
Yengeç ve yükselen yengeç burçları 2-8 Ağustos haftasını konuşuyoruz arkadaşlar. Biraz stresli bir haftaya giriş yapıyor olduğumuzu söylemem lazım. Haftanın hemen başında pazartesi gününde Merkür ve Güneş'in Satürn'e karşıt pozisyonda yer aldığını ifade ederek başlayalım. Ki bu sizin adınıza önemli çünkü Güneş ve Merkür Aslan Burcu'ndalar. Burası sizin finansal kazanç alanınız. Satürn ise Kova Burcu'nda. Burası da ortaklaşa kazançlar. Yani sizin dışınızdaki üçüncü şahıslardan size gelen paraları ifade eden alan. Yani parasal konularla alakalı bir çekişme durumu ile başlıyorsunuz aslında haftaya. Burada özellikle kendi para kazançlarınızı arttırabilmekle ilgili ortaya koymaya çalıştığınız efor veya alternatif kazançlarla ilgili ortaya koymaya çalıştığınız o çalışmalar, işte o projeler veya neyse o oradaki çabanız diyelim. Bu çaba aslında hani sizin dışınızdaki kişiler tarafından size gelen paralar konusunda bazı engelleme, kısıtlama veya ekstra çıkabilecek bir takım borç durumlarını ifade ediyor aslında. Yani siz parayı kazanıyorsunuz ama o paranın gideceği yer aslında sizi pek de mutlu etmeyebilir bu süre zarfı içerisinde. Veya daha önceden ödenmemiş bir takım borçlar veya hani bir takım miras, nafaka gündemleri varsa buralarda özellikle, çünkü Satürn de retro durumda orada, hani daha öncesinde belki halletmediğiniz bir takım parasal meselelerin önünüze size borç olarak gelmesi ve buradaki bu paraları ödemeye çalışmakla alakalı bir gayret göstermek konusu söz konusu olabilir. Haftanın sonuna geldiğim zamansa 8 Ağustos tarihinde Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Astrolojide yeni ay yeni başlangıçları simgeliyor aslına bakarsanız ve dolayısıyla hani burası da sizin finansal kazanç alanınız olduğu için belli ki parasal konularda yeni başlangıçlar yapmak, parasal kazançlarınızı artırmakla ilgili yeni bir takım fırsatlarla, şanslarla karşılaşabilme durumunuz söz konusu olacak aslında. Burada Aslan Burcu, Aslan teması yer aldığı için Aslan Burcu aslında hayatınızda figüran rolünden çıkıp kendi hayatınızın başrolünü ele geçirmek, hayatınızın kontrolünü elinize almanızla alakalı gündemleri ifade ediyor. Bu da sizin adınıza finansal konularla alakalı olarak biraz daha ağır basacaktır. Yani hani bir takım ödemekle yükümlü olduğunuz o borçlar, işte ne bileyim vergisel konular olabilir veya işte miras nafakayla alakalı olan bir takım para kayıpları olabilir. Kredilerle alakalı olan meseleler olabilir. Buradaki bu parasal konuları tamamıyla artık yok edip kendi finansal kazançlarınızı biraz daha verimli hale getirmekle ilgili kararlar alacağınız veya fırsatlarla karşılaşabileceğiniz bir dönem olacak. Fakat burada tabii ki Uranüs'ün etkisinden bahsetmemiz gerekiyor. Uranüs bu yeni aya stresli bir etkileşim gerçekleştiriyor arkadaşlar. Uranüs astrolojide ani, beklenmeyen, sarsıcı, yıkıcı etkileri aslında ifade eder ve hayatlarımızda var olan düzeni yok edip yerine yenisini, daha modernini, daha inovatif olanını, daha gelişmişini aslında var etmeye çalışır.
Şimdi Uranüs stresli bir etki ortaya koyduğu için bunu çok tatlılıkla yapmıyor. Yani yeni ay zamanında belli ki finansal kazançlarımızla alakalı evet yeni bir takım başlangıçlar yapacağız. Belki bir takım organizasyonlar yapacağız. O işte borçlarımızı nasıl halledebiliriz? İşte bir krediye mi ihtiyaç var ekstra? Hani tek seferde bir kredi çekeyim, bütün borçları kapatayım, tek yere borçlanayım gibi düşünebilirsiniz. Belki böyle şeyler olabilir. Fakat buradaki Uranüs etkisi, Boğa burcundan sert etkisi bunu gerçekleştirebilmek konusunda ani beklenmeyen bir takım yaptırımların gündeme gelmesini sağlayabilir. Belki bu borç konusu bir anda önünüze düşebilir Uranüs etkisiyle birlikte ve siz hani hiç aklınızda yokken bir anda hani o borçla yüzleşip onu kapatmak için mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Burada Uranüs'ün yer aldığı Boğa burcu sizin adınıza sosyal çevre, arkadaşlık ortamları ve kariyer kazançlarını ifade eden alan. Belki işiniz, kariyerinizle alakalı bir takım sıkıntılı gündemler söz konusu olabilir. Bundan kaynaklı olarak bir takım borçları kapatmak durumunda kalabilirsiniz. Veya arkadaşınıza kefil olmuşsunuzdur veya arkadaşınızla ortak bir takım işleriniz vardır. Onun hani içinde bulunduğu finansal durum gereği siz de ekstra borçlu durumda kalabilirsiniz. Onun borçlarını üstlenmek durumunda kalabilirsiniz. Buralara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bu hafta özellikle finansal konular, parasal konular için sizin adınıza çok önemli bir hafta. Dolayısıyla buradaki hani parasal kazançlarınız veya sizden çıkacak olan paralarla alakalı dengeyi çok çok iyi tutturmaya çalışmalısınız. Hafta sonundaki yeni ayda bunu sağlayabilmeniz konusunda destek sağlayacak ama Uranüs etkisiyle birlikte oradaki değişim belki bir anda sizi sarsabilir. Fakat sonrasında ilerleyen haftalarda bunu toparlayabilmeniz ve lehinize çevirebilmeniz mümkün olacaktır diyelim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Bu sayede hani gelişmelerden daha öncesinde haberdar olabilme fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum sevgili yengeç burçları. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.